İndirme linkini altta verilen siteden bulabilirsiniz. Şimdi hemen dünyamızı yazalım. Adını Survival yazalım da kaçmasın. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi böyle bir yerde doğduk. Şurada maden var la. Dur. Oo, güzel güzel. Maden var. Şimdi hemen arkadaşlar benim ilk yaptığım şey odun toplamakla başlıyoruz. Hemen başlayalım şimdi. Şöyle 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 şöyle. Evet, hemen alalım. Evet, güzel bir mekan. Güzel bir yer. Mekan yapmamız lazım yani ev. Dikkatli olalım da şuraya düşmeyelim. Allah! Abi ya. Arkadaşlar mecbur. Tahtalarımı harcıyorum. Abi nasıl düştük ama ya. Ha tamam, 13 tane kaldı. Güzel. Aslında çok kötü de. <laughs> Şimdi hemen gençler başlayalım. Almakla başlayalım. Yemek bulmamız lazım arkadaşlar. Ve yakında demiştim facecam gelecek. Tabii bu videoları çok beğeni gelirse. Beğeni gelirse bir 10-15 beğeni bekliyorum sizden. 10-15 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen mobil cihazlar üzerinden şu an oynuyorum. Evet, şimdi hemen şunu sona almak istiyorum abi ya, öyle şey oluyor. Gidiyor ya elime. Şöyle. Şimdi gençler hemen şunu da alayım da sonra altı alırım ya, şunu alayım. Evet gençler, evet. Şunu şöyle alacağım ya. Arkadaşlar bu arada her zamanki gibi dediğim gibi Mobizen'den çekiyorum bir videoyu. Siz de çekebilirsiniz.
Hemen şuradan şurada. Topla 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 topla. Evet. Şimdi hemen arkadaşlar ben bizim odun toplamaya bir tane daha ağaç alacağım ve buradan tot alıp gideceğiz. Yani yakında bir ev yapacağım. Evet. Tamam, bunu da aldık ve evimize başlayacağız gençler. Tamam, ilk sorumuz nerede yapacağız evi? Şu yukarıda yapmayı düşünüyorum. Oo, bayağı hızlı çıkıyorum ama. Evet gençler, şuranın oo çok güzel bir oo hayvanlar var. Abi koş. Abi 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 koş. Koş oğlum. Gençler koşuyoruz. Evet abi, ben bunu alırım. Bir daha al. Gençler bir tane çıktı. 3 tane daha var. Bir tanesinden çıkmazsa bile. Oo. Abi şunların hepsini almayı düşünüyorum. Şimdi hemen şuraya hemen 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 hemen. Oo, orada da var abi. Şimdi taktik ver. Abi çok güzel ya. Abi bir iki gelmişim buraya. Arkadaşlar buraya yapacağım zaten evimizi. Şunu da bir şey yapayım. Aa, bu arada bayağı bir açım. Oo. <laughs> Abi sınırsız geliyor ya. <laughs> Gençler şimdi çok video gelemeyecek. Haftada 3-4 video gelecek, onu ben diyeyim çünkü okulum var. Ben okuyorum tabi <laughs> bildiğiniz gibi. Tamam, bu kadar yeter. Şunu ben sonra alacağım. Oo, vurdum uçtu. Gençler şunları bir öldürelim. Gel lan sen buraya, ahlaksız. Ahlaksız. Ahlaksız bak kaçıyor. Abi niye ölmüyor lan bu? Heh. Şimdi. Oo gençler şurada şey var. Şurada maden var. Şimdi çık. Allah cezanı versin seni. Allah cezanı vermesin seni yavrum. Abi attı beni içeri ya.
Abi kaldım burada. Yavrucuğum sen gel. Aa abi düşecektim az da. Yavrucuğum sen gel buraya. Lan. Heh, oo. Şimdi gençler. Abi çoğalıyor lan bura. Bunlar çoğalıyor abi ya. Abi yuh ya. Şu üçünü de alacağım da sonra hemen. Arkadaşlar mobil cihaz üzerinden oynuyorum, onu diyeyim bir kere daha. Android Galaxy S5 üzerinden oynuyorum. Oha ya. Abi bu kadar yeter yani, yuh. Ha öldü. O 9 tane etimiz oldu. Bunu zaten iki şeylik. O buzlam. Aa ya. O tüy. Tüy güzel oldu. Ay. Evet gençler bu kadar yeter. Şimdi hemen şunları bir tahtaya dönüştürelim şunları. Evet. Buraya yapacağız evimizi şimdi. Evet. 2 2 1 1. Heh. Evet kapımız. Cam bulduğumda, yani kum bulduğumda pişireceğim ve cam yapacağım arkadaşlar. Bugünlük cam yapmıyorum çünkü biraz hava kararmaya başlayacak birazdan. Gençler çabuk yapalım ya. Arkadaşlar benim hedefim hemen diyeyim zaten ünlü bir YouTuber olmak ama tabi bu çok 3-4 yılda anca bir 100.000 abone falan olur diye düşünüyorum. İnşallah olur. Allah herkese 100.000 abone versin, onu diyorum.
Allah herkesin istediğini kabul etsin. Benim hedefim 100.000. 100.000'den sonra artık hedefime ulaşmış olacağım. YouTube'u bırakmayı hiç düşünmüyorum. 20-30 yaşına kadar YouTube kullanmayı düşünüyorum. Çünkü YouTube'a hastayım ben yani. Öyle böyle çok falan kullanıyorum YouTube'u. Onun için YouTube'u hiç bırakmayı düşünmüyorum. Bazı arkadaşlar bırakmayı düşünebilir ama ben bırakmayacağım. Onu diyeyim. YouTube'u bırakmayı asla düşünmüyorum ben. Bırakırsam zaten çok büyük bir kötülük yapmış olurum. Bırakmayı da düşünmüyorum. YouTube'a başlamayı neden YouTube'a başladım derseniz tabii onu bir gün anlatacağım size. Şimdi lan abi biz kapı yapmayı unuttuk. Abi iki tane lazım ama boş ver, biz uyuyalım diyeceğim de uyuyamıyoruz. Şuradan birkaç tane alayım. Odun toplayayım şuradan birazcık. Şu ağaç toplayayım mı? Gençler bir tane orada eksik kaldı ama koşmam lazım. Çünkü koş. Öldüreyim de. Koş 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 koş. Lan. Abicim 20 tane aldım da. Evet gençler, başardık ve evimiz bu kadar oldu. Şimdi hemen şunları bırakacağım. Birazdan arkadaşlar videoyu bitireceğim. Evet. Gençler şunun da opsiyonsa girmek istiyorum. Sonra birazcık büyük yapacağım yani. Birazcık büyüttüm. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Bir dahaki serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.